Dualar okundu,
وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا.
ağıtlar yakıldı.
Ay nereye gidiyorsun? Çoluk çocuğunu bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Çok mu bıktın bizden? Kalk oradan abim, kalk. Bu kadar erken Sana yakışmadı abi.
Görüntüler hain terör örgütü P K K'nın saldırısı sonucu şehit olan hemşerimiz polis memuru Burhan Gatfar'ın baba evinin önünden. Şehit komiser yardımcısı Burhan Gatfar'ın naaşı Batman'dan getirildikten sonra Ataşehir mahallesindeki baba evine götürüldü. Şehidimizin evinin önünde dualar okundu.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha indehu ilmus sa'a ve yunezzilul gayz. İlahi ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Azimuşşanların, hatmi şeriflerin okunmasına vesile olan, bugün senin huzuruna tevdi eyleyeceğimiz şehit kardeşimizin de ruhuna hediye eyliyoruz. Sen haberdar eyle. Ruhunu şad eyle, makamını âli eyle, cennette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olanlardan eyle.
Daha sonra şehit polis memurumuz Burhan Gatfar'ın naaşı evinin önüne getirildi. Şehit polis memurumuz Burhan Gatfar'ın babası Zeki Gatfar hastaneye kaldırıldığından oğlunu evinin önünden uğurlayamadı.
Kıymetli kardeşlerim, burada fazla beklemeyelim. Değerli hazırım, bugün burada ülkemizin birliği ve bütünlüğünü, milletimizin huzuru ve güvenliği uğruna canını feda eden muazzez şehidimizi ebedi yolculuğuna uğurlamak, ona karşı son görevimizi
Şehidimizin yakınları ise sinir krizleri geçirdi.
Doyamadım. Kokla, kokla, kokla Burhan abim. Güzel, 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 güzel kokla. Bak evladını getirdim sana. Evladını getirdim sana. Oh, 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 oh ya. Burhan, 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 Burhan abim. Burhan. Ben senin ruhuna kurban olurum. Abim, abim.
Abim benim.
Şehit polisimizin naaşı evinin önüne getirildikten sonra cenaze namazı kılınması için Mevlana Camii'ne götürüldü.